elli lira mı?
Evet.
O ne ev taksidi gibi. Ama ısrarla bana bakıyorsunuz kaşar derken.
Pardon, pardon. Eski kaşar var. Bir de
Bundan sonra hamurlu şeyler yapılırsa herkes hamurunu yanında getirsin. Aa, bu pahalılıkta sucuk mu alınır ya? Çok pahalı, değil mi? Hayır. Ne? Ne? Ben bunlarla geze geze böyle oldum. Bunlar fakir, her şeyi az koyuyorlar. O benim için geçerli. Hadi al, sen iki yüz yirmi iki gündür sucuk yemiyormuşsun. Ay. Ha, oh, afiyet olsun. Ay yani.
diyorsunuz işte.
Osur osur ipe diz işte. Bu böyle devam edemez. Efendim merhaba. Yeme de Yanında Yat'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün İzmir'in meşhur kumrusunu yapıyoruz değil mi? Şevki.
Tabii.
Şevki Bey'di değil mi?
Şey, Arif Şevki kardeşim.
Arif. Ha öyle mi?
Evet.
Ha, yerinizin ismi Şevki ama Arif Bey geldi.
Şevki, yeryüzündeki cennet Çeşme'den sefalar getirdik sizlere.
Ha, Çeşme'den mi geldiniz?
Çeşme'den geldik.
Kumru İzmir'in mi Çeşme'nin mi?
Ekmek olarak İzmir'in bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda İzmir ticaretini elinde tutan Musevi vatandaşlar İsrail'de buna bir benzer bir ekmek çeşidi.
Bunu yani.
Evet, aynı buna benzer bir ekmek çeşidi var.
Hmm.
Bunu İzmir'de, İzmir Kemeraltı Çarşısı'nda ticaret hemen hemen tüm Yahudi vatandaşların elindeydi. Onlar getirmişler, yaptırmışlar İsrail'de aynı ekmeği.
Bu ekmeği. Boyoz gibi yani.
Bayoz, bayoz gibi aynı bayoz da onlar.
Boyoz mu doğrusu, boyoz mu?
Boyoz, boyoz.
Boyoz. Hı, tamam. Şimdi bugün bize beyefendi İzmir kumrusu yapmayı öğretecek.
Evet.
Nasıl yapıyoruz?
Şimdi, şimdi sucuk.
Malzemelerimizi sayalım önce. Sucuk. Ege Tire sucuğu.
Evet, Ege Tire sucuk. Salam.
E, bu da mı Ege Tire?
Evet.
Ha. Tereyağı mı? Zeytin, sana yağı mı?
Tereyağı, margarin, margarin, domates, kumru, ek, kumru ekmeği, kaşar, sayas peyniri, sayas.
Margarin, domates, bu ekmek, kumru ekmeği, kaşar, ne peyniri? Ha, ben biz ne diyoruz? Karper peyniri.
Sayas, şimdi İzmir'de gevrekçilerin kullandığı üçgen peynirler var ya, onlar, onlardan.
Ha.
Bunları sayası da ilave ettiğimiz zaman süper oluyor. Bizdeki menüdeki isimleri süperdir.
Ha. Süperdir.
Evet.
Peki, ne yapıyoruz önce?
Önce sucuklarımızı pişirerek başlıyoruz.
Tamamdır.
Ekmeklerimizi kızartalım olmazsa Armağan Bey. İlk önce.
İlk, ilk önce ekmek mi kızartacağız?
Evet, ekmek kızartalım. Ekmek hazır olsun.
Aa, ikiye bölüyoruz ekmekleri değil mi?
Evet. Buyurun siz de burada kesebiliriz.
Ya bir şey soracağım. Bu programda bir şeylik var. Bir beceriksiz var. Kim o? Ben.
Buraya yaktım.
Onda ekmekleri kızartırız.
Bunu da ekmekle.
Evet.
Böyle mi kızartıyorum?
Evet.
Böyle koyuyorum.
İkişer ikişer koyalım.
İkişer ikişer.
Anca.
Tamam. Zaten bir size bir bana yapsak yeter.
E, tabii.
Bunlar ne yiyecek? Onlar her gün eve sucuk alıyordur.
otuz tane var her ikişer tane yaparız.
Kangal kangal.
<laughs> O, evet, evet.
Ha? otuz tane ekmek mi getirdiniz? Oo, çok getirmişsiniz. Bu ekmek olmadan olmuyor mu peki? Mesela tost ekmeğin olmaz mı?
Olmuyor. Şimdi,
Ama mesela Türkiye'de atıyorum doğuda yaşayan nereden bulsun bu kumru ekmeğini?
şimdi sandviç ekmeği de var. İzmir'de sandviç de çok gidiyor. Tost da yapıyoruz. Ayvalık tostu, kare tost, kepekli tost. Menümüzde bunlar.
Ayvalık tostu Ayvalık'ta yenir.
Evet. Aynı malzeme bizde de var. Aynı ekmeği.
Bir şey söyleyeceğim. Doğu, Ayvalıklılarda şimdi Ayvalık tostu diyor, bence kumru yapıp satıyorlar. Aslında o yapılan Ayvalık'ta onlar kumru.
Şimdi kumru ekmeğin ismi.
Ha.
Kumru bir sandviç çeşidi.
Ha, kumru bunun ismi.
Evet, ekmeğin ismi. Konak Meydanı'nda kumrular, Saat Kulesi'nin etrafında dikkat ettiyseniz kumrular var.
Ha. Evet.
Kumruya ekmek de bu şekil olarak kumru gagası kumruya benzediği için kum,
Ha, ondan ismi. Şu, şur, şurası benzedi.
evet, kumruya benzediği için kumru ekmeği demişler bunun ise. Gel,
Tam bir tam bir osur osur ipediz ama olsun. Güzel güzel hikaye. Hı.
Nohut mayasından olması da özelliği.
Şimdi ha, yoğurt mayasından yap.
nohut, no, nohut maya.
Nohut mayasından. Demek ki bu Ege'de öyle. Mesela Ayvalık'ta da nohut ekmeği satılıyor. Ayvalıklar o nohut ekmeğini sabah kahvaltısında çok meraklılar.
Evet.
Aa, nohut mayası. Ha.
Savaş dönemi zamanında üretilen ekmekler daha çok.
Anladım. Şimdi sucukları da mı- ısındı bu.
Ekmekler bir kızarsın.
E ama bu ısındı.
Isındı mı? Sucukları atalım.
Sucukları atalım. Kaç tane?
Bir taneye altı, bir taneye altı tane gelecek şekilde en az.
Bir taneye? Oo.
Evet. Altı ile yedi arası. Sucuk peynire sekiz tane. Sucuk peynir salam çeşme yengem diyoruz.
Ha, o kadar çok koyu oluyor yani.
Evet.
Bir de bunun yumurtalısı yapılıyordu eskiden.
Evet.
Var mı hala?
Sandviç ekmeğiyle yapılıyor genellikle.
Ben sevmiyorum onu.
O artık çok eskiden heykelde büfeler vardı. Sandviç büfeleri. Oralarda yaparlardı. Kalktı artık yani.
Eskiden İzmir'de E- Efes Oteli'nin yanında bir tane büfe vardı.
Evet. Evet.
Orada yapılırdı. Ben çok severdim.
Orada yapardı.
Kapandı ama.
Kapandı, kalktı onlar.
Evet. Şimdi bunları baya- bayağı kızartıyor muyuz?
Ya, hafif ateş gözü.
Hafif ateş mi gösteriyoruz? Hafif. O zaman çevirebilirim.
Evet. Biraz daha da olmadı.
Ama olmadı. Olmamış, evet.
Olmadı.
Tamam.
Biraz yağını salınca çabuk şey olur onlar.
Hmm. Ben.
Ekmeğimiz pekmeze batırılıyor.
Ne?
Batırılıyor. Pekmeze batırılıyor.
Şimdi bu hamur, hamur kesildiği zaman şekil verildikten sonra pekmez kazanları vardır.
Ne? Bu.
Kaynar çok, iki yüz derece
Evet.
bulduğu zaman kaynar. Bu ekmek pekmez kazanına atılır.
Piştikten sonra.
Pişmeden.
Pişmeden.
Pişmeden önce pekmez kazanına atılır. Pekmez kazanından çıkar, susam kazanına teklisine atılır. Susamlar yapışsın üzerine diye, yani tutsun diye. Simit de aynı şekilde olur.
Ha.
Kumru ekmeği de aynı şekilde.
Ben lafı tuttum, sucukları kızartıyorum ama.
Evet, kızarsın.
Güzel koktu mu? Ha? Çok güzel koktu. Ay canım istedi.
Evet.
Ay yazık. Olsun. Ne zamandır yemiyorsun sucuk? Bayağı olmuştur. İki gündür. Ay yalancı. yirmi ikidir o. Hatta iki yüz yirmi iki bile olabilir. Aa, bu pahalılıkta sucuk mu alınır? Çok pahalı, değil mi?
iki yüz lira oldu kilosu.
iki yüz lira kilosu. Bak ne kadar pahalı.
Vallahi iki yüz lira oldu. Bizim aldığımız yani.
Bunun için kaç gün o vizörün arkasına bakman gerekiyor senin? Oho!
Şarkı.
Bunları bir yere alayım ben. Yanmasın. Tamam.
Ortadakiler oldu, şunlar daha biraz ister.
Ayvalık tostunda bunu tost makinesinde yapıyorlar. Kızartmayı.
Kömürde yapıyoruz biz. Kumru ekmeği de kö- özelliği kömürde olmasıdır yani.
Ha. Ama o kömür meselesini ben hiç anlamıyorum. Közde kahve. Sanki közde olunca bir şey oluyor.
Evet, aynı şey gene iç, dişi pişiyor <laughs> işte.
Hiç. Ay yani. Osur osur ipe diz işte. Hiç. <coughs> Bu da oldu.
Ama ekmeği
Metin sen ne zamandır sucuk yemiyorsundur? Bir sene oldu mu? Ay yazık. Öyleymiş. Hem şimdi amca da soyadı.
evet
Amca diyorum ama yaşı çıkarmışım. Kaç doğumlusunuz siz?
elli beş.
E, benden on yaş büyük. Ben altmış altıyım, dokuz yaş. Gene de amca denmez o kendinden dokuz yaş büyüğe. Abi denir. Amca ne? Öküz. Şimdi
Ekmekler olduysa yağlayacağız ekmekleri biraz.
bunun içine oldu.
Biraz daha ister. Ah, oldu. Bir şey olacak, pembe pembe olacak ya.
Oldu oldu.
Oldu. Bunlar oldu.
Şimdi bunları bunun altını kapatayım mı?
Bunları yağlayalım. Salamları atacağız.
Aa, salamlar da mı pişiyor? Aa, ben salam pişirmem. Aa. Aa. Aynı tavaya atıyorum.
At at.
Aa.
Ya ne yapacağım?
Zaten de aynı sosla girmeyecek. Aynı tavaya lafa bak. Sanki. Sanki başka tosta girecek. Bunlar kaç tane?
Dörder tane, bir taneye dörder tane gelecek şekilde.
O sizin de eliniz pek bol ha. Vallahi. Kaç lira bir kumru?
Öyle ama şu anda
elli lira mı?
evet.
Onu al ev taksidi gibi. Alt tarafı kumru.
Aa.
Bu hafta kırk lira daha sucuğa zam geliyor.
Öyle mi?
Kaşara otuz lira geliyor. Süt ürünleri taban fiyatı açıklanıyor.
Vay annem.
Şimdi bizde kaşar on iki kilo sütten bir
Kaşar derken bana doğru bakmayalım.
on iki, on iki kilo kaşar sütten bir kilo kaşar çıkması lazım bize göre.
Ben, ama ısrarla bana bakıyorsunuz kaşar derken.
Pardon, pardon, pardon. Eski kaşar var, bir de yeni kaşar var.
Bu böyle devam edemez. <laughs> Bu böyle devam edemez.
Çift kaşar var.
Aa! <laughs> Kızarttığımız ekmeklerin üstüne margarin sürüyoruz.
Evet, margarin.
İçine. Hmm. Bu iyi bir margarin mi yoksa mesela Ayvalık tostu özellikle kötü margarinden yapılıyormuş.
Evet, iyi.
Yani bence değil ama.
Değildir ya.
Ay bunları da alıyorum. Oldu çünkü yanıyor.
Evet.
Ziyanlık yapmayayım bak gene zam geliyormuş. Aa, ben, biliyor musunuz ben hiç salamın pişirildiğini bilmiyordum ya. Ben bunu çiğ yerim. Aa çok acayip.
Kahvaltıda onu yiyorlar genellikle.
Aa. Allah'tan hamur açılmıyor. Bir de, bir de gelip burada kumru ekmeğini de biz yapacağız düşüp bayılıverecek.
Var, fırınımız da var, kendi fırınımız.
Bayılıverirdim ha. Hayır.
<laughs>
Ne? Ne? Hayır. Bundan sonra hamurlu şeyler yapılırsa herkes hamurunu yanında getirsin. Aa tamam. Bütün Türkiye öğrendi hamur nasıl yapılır. Tabii yeter. Her bölümde aynı şeyi gösteremeyiz.
Kaşarı burada yapacağım.
Kaşar da mı yapacağız?
Eriteceğiz.
Eriteceğiz. Bak tam Egeli konuşması.
Evet.
Eriteceğiz. <coughs> Başka?
Sucukları, evet.
Sucukları koyayım.
Salamları da olur. Salamları sıra sıralayalım.
Böyle.
Evet.
Bir, iki. Yeter mi? Ben ben pintiyim ya.
Dört tane. Çok.
Ben bunlarla geze geze böyle oldum. Bunlar fakir ya, her şeyi az koyuyorlar. O benim için geçerli. Bir, iki, üç, dört. Kaç tane sucuk? O da mı dört? Bir,
Altı.
iki. Ayol altı sucuk nereye sıcak? Üç. Bir şey soracağım. Altı sucuk nereye sıcak? Dört tane de doldu zaten. Dört tane koyuyorum. Bir. Az malzemeli ekibe yapıyorum. <laughs> İki.
Çok güzel koktu. Her zaman alamıyoruz. Bol
üç, dört. Hadi al, sen iki yüz yirmi iki gündür sucuk yemiyormuşsun ha. Ay! Ha, oh, afiyet olsun.
Bu, bu eritiyoruz.
Sonra kaşarları.
Kaşarı üzerine sucukların. Buyurun.
Aa, ama pahalı. Kaşarları erittik. Böyle.
Evet. Ötekini de buna. Bu birinin üstüne birinin altına oldu ama
Vay. E ne fark eder? Sizin kumru gitti, söyleyeyim. Amca yaptı, şey kendi onu oraya koydu.
domatları ilave ediyoruz.
Domat da Egeci.
Evet.
Domat iki tane. Domatı da koyduk.
Evet.
Şimdi o şeyi merak ediyorum. Bunları ne yapacağız?
Onları ilave ettiğimiz zaman süper oluyor bizim menüdeki adı.
Böyle.
Evet.
Üstüne bir böyle koyuyorum.
Evet.
Böyle. Bu süper mi?
Evet.
Ondan da iki çarpı. Bir, bir tane ikiye bölüp koyuyoruz.
Evet.
Ha. Sonra böyle kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Hiç öyle salçaydı, mayonezli öyle şeyler yok değil mi?
Yok, masada ketçap, mayonez var, turşumuz var.
<clears throat> İsteyen koyuyor. Ama orijinalinde yok.
Balıkesir yok.
Bence de olmamalı. Tadını bozuyor bence de.
Ağzınıza layık.
Hadi.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok güzel. Keşke siz de yiyebilseydiniz. İsterdim yani. Tadı çok güzel. Keşke yiyebilsem. Ama bu çekim böyle devam edecek. Siz yemeyin diye.
Ama bu böyle devam.
Ha, kaç dakika oldu? Kaç dakika çektik? Söyleyin bakayım. on dört. Yarım saate kadar yolu var. Çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun efendim.
Elinize sağlık. Vallahi çok beğendim.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Sağ olun, afiyet olsun.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim bize.
İnşallah bir gün Çeşme'ye de yolum düşerse gelir yerim.
Tabii Çeşme,
Ama Çeşme çok pahalı. Ben gelemiyorum. Vallahi çok pahalı.
en ucuz şey Çeşme'de kumru kaldı.
Değil mi?
yetmiş lira bir pidenin, altmış lira bir çorbanın olduğu yerde, yani şunun ekmeği yüz yirmi gram, yüz otuz gram da malzeme giriyor içine, iki yüz elli gram.
Vallahi. Çok pahalı. Haftaya yeni bir Yeme De Yanında Yat'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler.